Aşk Mantık İntikam dizisi yeni bölümde neler olacak? Esra, Çınar'a gerçekleri itiraf edecek mi? Çağla ile Ozan arasında aşk mı başlıyor? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce, Ozan'ın Esra'dan af dilemesini isteyenler, bir an önce geçmişte ne olduğunu öğrensin diyenler, beğeni tuşuna bassınlar, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı da unutmayın. Çağla'nın doğum günü partisi sebebiyle tüm şirket çalışanlarının da dahil olduğu büyük bir parti düzenlenmişti. Partide fazlaca yakınlaşan Esra ve Çınar'ı kıskanan Ozan, Esra'ya haddini bildirmek isteyecek. Bu parti sayesinde Ozan Esra'yı Çınar'dan kıskandığını fark edecek. Çınar'ın Esra'ya yakın davranması Ozan'ı iyiden çileden çıkartacak. Esra ve Ozan arasındaki gerilime şahit olan Çınar bunun sebebini Esra'ya soracak. Köşeye sıkışan Esra gerçeği anlatmak isteyecek ama Ozan'la yaptıkları anlaşma aklına gelecek. Şirketten birileri eski karısı olduğunu öğrenirse bir daha şirkete adım atamayacağını bilecek. Ozan Çınar'la yakınlaşan Esra'yı uyarı yağmuruna tutacak. O sırada Çınar'a yakalanmamak için saklandıkları yerde fazla yakınlaşan ikili arasında gerilim artacak. Ozan Esra'yı ne kadar özlediğini düşünecek. Çağla cephesinde ise olaylar hızlı ilerlemeye başlayacak. Çınar'a, Ozan'a olan aşkını itiraf ettikten sonra bunu artık Ozan'a da söyleme kararı alacak. Partide yakınlaştıklarını düşünecek. Ama Ozan'ın aklı Esra'da, bir ihtimal Ozan da Esra'yı kıskandırmak için Çağla'yla birlikte olabilir ama bu ilerleyen bölümlerde olacaktır. Ozan asla Çağla'ya aşık olmayacak. Esra ve Ozan tabularını yıkmayı başardıklarında birbirlerini ne kadar sevdiklerini hatırlayacaklardır. Güzel sahneler için epeyce beklemek zorunda kalacak olsak da ikilinin şaşkın aşık halleri hepimizi çok güldürecek. Sizce Ozan geçmişte Esra'nın neler yaşadığını öğrenebilecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.